İyi akşamlar arkadaşlar.
Volkan hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Sana yöneltilen bazı sorular var. Bu soruların cevabını bekliyoruz senden.
Bayılırım.
Öncelikle Hüseyin arkadaşımızdan başlayacağım. Sana bir sorusu var. Sorusu bulamıyormuş. Buna soruyorsun.
<laughs> Hüseyin kardeşim, sana benim annemin bir cevabıyla ilerleyeyim. Nereye koyduysan oradadır kardeşim. Ne bileyim, ne haber?
Ben de küfür ederim.
İkinci soruyu alayım.
Doğru diyorsun. İkinci soru Cem arkadaşımız yöneltmiş. 10 dakika sahalarda görüyoruz demiş. Ne zaman daha fazla izleyeceğiz Volkan'ı demiş. 10 dakikalık adam mısın sen Volkan?
Cem, yani şöyle bir şey var. 10 dakika bence yeterli bir süre insanlar için. Tüm özel hayata dair her şeyde 10 dakika yeterli bir süre. Bir de zaten rakip takımdan kaldırmaz kardeşim. 10 dakika bu kim kaldırabilir?
Ali arkadaşımız bu soru sormamış ama teşekkür ediyor. Yıllar sonra bir gol atmış. Bunu da asistini sen yaptın.
Ali hiçbir şey sormasın, teşekkür de etmesin. Ali kardeşim, teşekkür hakkın diye bir hakkın yok senin. Bir sonraki maça aşortmanla çıkacağız. Formaların parasını ödememişsin. Otobüsün de parasını ödememişsin. Bidonun da parasını ödememişsin kardeşim. Öde bunların parasını bak. Tam video da çekemiyoruz, internet yok. Her şey bitiyor, tükeniyoruz kardeşim. Aşortman. Tamam mı?
<laughs> Derece.
Aşortman. <laughs> Kime göre, niye göre? Aşortman ama.
Aşortman diyorsun.
Evet, aşortman.
Bir arkadaşımız isimsiz. No name.
No name. Severim.
Devrimci Paşabahçe diyor.
Ağır konuşmuş. Soruyu değiştir.
Harbi.
Siyasete girmek istemiyorum.
Derhal burayı terk et kardeşim.
<laughs> Ben Ant-Man biliyorsunuz ki Marvel kahramanı. Yani onlardan oluşan bir takım bize nasıl gelir bilmiyorum ama yani alırız, onları da alırız. Tek alırız onları. Kardeşim 5-0'lık galibiyet, evet güzel. Maça son anda yetiştim. Maça girdim. Maça girer girmez zaten asistimi yaptım. Ardından harika bir gol attım. Şurada yayının şurasında gözükecek.
Volkan uzaklardan denedi, 90'a astı topu.
Hala atak devam ediyor. <laughs> Kanka son soru falan yok, yeter artık. Ben gideceğim, yatacağım, uyuyacağım, uykum var benim. Arkadaşlar bugünün de sonuna geldik. Bir sonraki videoyu başkasıyla çekin kardeşim, istemiyorum daha video falan.
Vay be.
Yani bu kadar. Hoşça kalın.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme. Kurban olayım salın beni, ben yoldaş olmuşum ölüme.